Ee, bu sekt- inşaat sektöründen.
<laughs> Bu yapı sekt, inşaat sektöründen bir konuğun olacak. Belki onunla daha ayrıntılı değerlendirme yapma şansın olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi gündeme baktığımızda başka genelde tartışma konuları on Kasım'ın ardından gelişti ve öncesinde bir Türkkan olayı var. Bir de on Kasım'ın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın C H P'ye sert eleştirileri var. Önce bir öncesine gidelim. Lütfü Türkkan'ın şehit ailesine ettiği küfür siyaseti alt üst etti.
Şimdi evet, Lütfü Türkkan şeyde Mehmet şey, hakaret kastıyla Tahir Gürmen adındaki vatandaş, onun da İzmir'den gittiği söyleniyor oraya. Sırf böyle bir olayı bir kurgulandığı iddia ediliyor ama onun Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü söyledi bunu.
Evet.
Bu hakaretten sonra Grup Başkan Vekilliği görevinden alındı Meral Hanım.
Hı hı, çok hızlı, evet.
Yani o tartışmanın odağında ama bir takım gruplar bunun yüksekte kalmasını istiyorlar. Çünkü bu tartışmayla Türkiye'de sosyal, ekonomik birçok olayı tartış, tartışmaya açamıyoruz. Niye? Asgari ücret geliyor, dolar on lirayı geç, geçmek üzere vesaire. Yani her gün bir zam haberiyle uyanıyoruz. Beş zam yapılıyor, bir indirim yapılıyor. Bizi böyle hafif mutlu eder gibi şey yapıyor, duygularımızla oynuyorlar. Yani dolayısıyla bu Lütfü Türkkan olayı biraz bilerek gündemde tutuluyor gibi. Ama nereye varacak bilmiyorum. En son Ankara Cumhuriyet Savcılığı, Başsavcılığı e, hakaret ve etkili eylem e, diye e, tanımlamışlar.
Evet.
E, fezleke hazırlamış ve dokunulmazlığın kaldırılması filan. Şimdi e, Lütfü Türkkan'ı İYİ Parti herhangi bir şekilde feda edebilir. Ama bu burayla da durmaz. Bu sefer başka bir şey bulup bunu da feda edin. Bu, tabii bu bizim seçime gittiğimizin çok açık bir göstergesi. Lütfü, Lütfü Türkkan'ı kimse onaylamadı. Kendi partisi bile onaylamadı.
Evet.
Ama e, İYİ Parti'nin gidişatına ket vurmak için çok çaba sarf ediyorlar. Lütfü Türkkan olayını buraya bırakalım. Ama öbür tarafta Meral Hanım'ın e, böyle çok zinde, çok formda bir süreç geçirirken bunu biraz düşürmeye çalışıyorlar. E, tabii ki etkili olacaktır, etkilenecektir. E, Genel Başkan da sonuçta e, bir insan yoruluyor, e, şey yapıyor.
Evet.
Yani bir de muhalefettesiniz, iktidar olanakları gibi büyük bir olanakla e, sahaya çıkmıyorsunuz, zorluklarla çıkıyorsunuz. E, yani parti örgütlenmelerinde de e, bu olay veya başka olaylar hala e, onlarda da içsel mücadeleler yaşanıyor bildiğim, duyduğumuz kadarıyla. İzmir'de bile e, bu tür şeyler söyleniyor. Dolayısıyla e, bir seçime gidiyoruz Ayşegül. Yani bu
Yani Salı günü Meral Akşener'in grup toplantısını izleyenler de yani uzun zamandır Sayın Akşener'i ben o kadar öfkeli, e, suratından öfkenin aktığı halde görmemiştim.
şimdi e, şöyle bir şey söyleyeyim. E, Yani yurdun dört bir tarafından bu e, tepkiyi yükseltmek için çaba sarf ediyorlar. Ben e, ortada görmediğim bir AK Parti İzmir Milletvekili bu olayla birlikte gördüm. Gitmiş Şehit Aileleri Derneği'ni ziyaret etmiş.
Evet.
Emin ol iki buçuk senedir bir tane